Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz davul fırın, 249 lira. Kare fırın 40 litre boyutunda, 3 yıl garantili, 1850 lira. Dekoratif yuvarlak duvar aynası, 229 lira. 6 kişilik kahve takımı, 12 parça porselen kahve takımı, 320 lira. 6 kişilik beyaz kahve fincan takımı, 230 lira. Saç düzleştirici fön makinesi, 320 lira. Saç düzleştirici, 275 lira. Kadın panduf ev botu, 180 lira. Ütü masası, 495 lira. Nevresim seti çift kişilik, 280 lira. Çift kişilik nevresim seti, 390 lira. Kristal cam kase çerezlik sunum kasesi, 235 lira. 6 kişilik kristal cam çerez tatlı tabağı, 295 lira. Büyük boy salata servis sunum kasesi, 350 lira. Dekoratif gümüş altılı kelebekli lokumluk, 299 lira. Paşabahçe kulplu ölçü kabı boncuklu altılı cam kase ve çerezlik seti, 130 lira. Altılı cam ayaklı yıldızlı şekerlik, 130 lira. 6 parça kulplu çay bardağı, 115 lira. Paşabahçe çay bardağı altılı set, 87 lira. Altılı çay bardağı seti, 89 lira. Üçlü ahşap kapaklı çay şeker kahve kavanozu, 135 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü set ahşap kapaklı kavanoz saklama kabı, 125 lira. Krep tavası, 25 cm boyutunda, 399 lira. Döküm gözleme krep tavası, 36 santim boyutunda, 350 lira. Granit wok tava, 28 santim boyutunda, 220 lira. Üçlü tava seti, 18 santim 22 santim 26 santim boyutlarında, 280 lira. Döküm 3 parça sahan set, 320 lira. 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1290 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1850 lira. 18 parça yemek takımı, 999 lira. 4 kişilik 12 parça yemek takımı, 630 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1320 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 920 lira. Granit tavası ve tencere seti, 818 lira. Emaye barkaç, 299 lira. Granit pilav tenceresi, 24 santim boyutunda, 322 lira.
6 parça tencere seti, 720 lira. Çelik 6 parça sahan seti, 935 lira. Mutfak duvar rafı, dörtlü, 235 lira. Katlanır beyaz masa, 1100 lira. Kanala abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşuna basın. Mikrodalga fırın rafı, çok amaçlı dolap raf, 150 santim boyutunda, 550 lira. Banyo ve lavabo rafı, 440 lira. Ki kapaklı aynalı banyo dolabı, 795 lira. Çok amaçlı banyo düzenleyici, 250 lira. Porselen kapaklı tencere, 129 lira. 6 parça standlı servis seti, 215 lira. Emaye büyük boy kavanoz, 195 lira. 5 bölmeli servis tabağı, 250 lira. Banyo ve tuvalet dekor paspas seti, 215 lira. Saç tokası, 95 lira. Kışlık ev terliği, 115 lira. 5 adet paslanmaz çelik gıda kabı, 300 lira. %100 pamuklu el havlusu, 75 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 145 lira fiyatı. Koltuk sehpası, 160 lira fiyatı. Polo Smart yüz temizleme seti, 119 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam 210 lira fiyatı. Modern metal tekli krem renkli sarkıt avize, 230 lira. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 1450 lira. Singer el dikiş makinesi, 180 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 140 lira. 2 kapaklı ve 4 raflı ayakkabılık, 890 lira fiyatı. 3 bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, 790 lira fiyatı. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 890 lira fiyatı. Sofra bezi, 125 lira fiyatı. Pazar arabası, 280 lira fiyatı. Doğal ahşap duvar saati, 260 lira. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, 499 lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 650 lira. 4 parça pasta servis seti, toplam 230 lira. Siyah premium lavabo seti, toplam 145 lira.
Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam 165 lira fiyatı. Gül desenli battaniye, 520 lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 160 lira. Şafır termos, 1,5 litre kapasiteli, 310 lira fiyatı. Çift kişilik desenli yorgan, 650 lira fiyatı. Dörtlü banyo seti, toplam 285 lira. Anne ve çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü seti, toplam 110 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 299 lira fiyatı. Dekoratif yan sehpa, 382 lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 2,450 lira fiyatı. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, 149 lira. Derin tencere, 26 santim boyutunda, 320 lira. Beton saksıda ikili lavanta, 130 lira. Kapaklı karaf, 80 lira. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 320 lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı ve kapaklı kek fanusu, 265 lira. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, 205 lira fiyatı. Midi metal çaydanlık takımı, 450 lira fiyatı. Mayalama kabı, 110 lira. Lava bölmeli döküm tava, 820 lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 60 lira. İskandinav desenli kadife halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 315 lira. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, 50 santim boyutunda, 720 lira. Karaca damla ikili kesme tahtası seti, toplam 110 lira.